Çok teşekkür ederim Bedir abi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Yol bitti, tamamlandı. Şimdi çizgileri çekiliyor.
Yol bitti. Yolu çok çabalar harcadık Bedir abi. Öncelikle milletvekilimiz e, Adem Çalkın söz verdi. Muhtarım, senin yolunu Allah nasip ederse gittiğimiz anda senin yolunu yapacağız. Ve de sözünde durdu. Yolumuzu yaptık hayırlısıyla. Özellikle Sayın Vekilimiz Adem Çalkın'a çok teşekkür ederim. Ve Kars Valimize çok teşekkür ederim. Ee, İl Başkanımız e, Muammer Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, Özel İdare e, Genel Sekreterleri Osman Bey, Fatih Bey çok teşekkür ederim. İl Genel Meclis Üyesi Fuat Başkan'a da çok teşekkür ederim. E, dört buçuk senedir Fuat Başkan beni yalnız bırakmadı. Ona ayrıyeten çok çok teşekkür ederim. Ne dedikse her zaman yanımızda oldu. Ona ayrıyeten köyüm adına e, şükranlarımı sunarım. Yani bir dediğimizi iki etmedi ve ayrıyeten iş adamımız Esat Bey'e çok teşekkür ederim. Şahsım adına ve köyüm adına. Bu yolda da onun çok katkısı oldu. Yani katkı dediğim e, beton malzemesini gönderdi. Bu yol çizelgesini o İstanbul'dan gönderdi kendi şeyiyle. Ha, bu yolumuzun çizelgesini de kendisi yaptırıyor. Ayrıyeten çok teşekkür ederim, şükranlarımı sunarım Esat Ulu'ya.
Asfalt olmadan önce ne zorluklar yaşadınız?
Vallahi Bedir abi çok zorluklar yaşadık. Toz, torpak, çamur geçilmiyordu. Ama şimdi pırıl pırıl, tertemiz. Ha, bu da e, bir e, hizmettir. Yol dediğin zaman medeniyet gelir aklına. Umarım bütün köylerimizin yolları yapılmış olur yani. Ben e, çok gururluyum, çok sevinçliyim. Yani bu konuda yani e, dört buçuk senedir ilk hedefim bu yoluydu. Şimdi her e, dört buçuk senedir bu köye çok hizmetler yaptım. Ha, vicdanla çok rahatım. Ha, yolda dediğin gibi e, geçilmiyordu Bedir abi. Bir misafir geliyordu. Yabancı yaz olduğu zaman bura bizim piknik alanı bir köyümüz. Herkes diyordu ya muhtarım bu yol bir yaptırsan, muhtarım bu yolu bir yaptırsan. En sonunda e, başardık yani. Yani umarım bütün köy yollarımızın yapılmasını arz ederim yani.
Düğün konvoylarında da sıkıntı oluyor.
Aynen öyle. Düğün konvoylarında tozdan, torpaktan geçilmiyordu Bedir Bey. Hani bütün emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Bedir abi.
Bu yol kenarlarının vali doldurulmasını talimat vermişti.
Yol kenarlarda Bedir abi en kısa zamanda dolacak yani.
Yol
Zaten bu yol kenarları dolmasa bunun bir anlamı kalmıyor yani.
sıkıntı olur değil mi?
Tabi tabi bunlarını doldurmasan sıkıntı olur yani. Mecbur dolacak yani.
Bir metreye yakın yol kenarlarımız dolacak yani.
Nene gözün aydın, yola da kavuştun sonunda.
Sağ ol, babana anana rahmet. Allah razı olsun. Allah yaptıranla, evvela Cumhurbaşkanımla. Allah eskikliğini vermesin. Allah Türkiye'mize huzur versin. Askerimizi böldürmesin, bayrağımızı yendirmesin. Kurban olduğum Allah. Cumhurbaşkanımız üstümüzden etmesin. Sonra da Kars'ımızın valisi. Giden kaymakam, gelen kaymakamla Allah yer göğ razı olsun. Fuat Başkan'la. Allah ondan bin kere razı olsun. Durmadan yardım etti. Aha, Ahmet Aslan'la, yeni çıkan bakanlardan Allah hepsinden yer göğ razı olsun. Kardeşim oğlu Göktaş, Vadet Göktaş, Allah onun işini rast gelsin, o da yardım etti. Şey, Keçit Köyü, Mehriban Can, Ondan, Kadınlar Kollar Başkanı, Allah onun da işini rast gelsin. Hepsi yardım etti, yolumuz yapıldı. Allah oğlumla çok gurur duyuram. Ha. Oğlum muhtardı, oğlum diye demirəm, çok gurur duyuram. Allah bin kere işini rast gelsin. Taziye evini yaptırdı, yolumuzu yaptırdı. Bundan sonra ölsem daha gamım yoktur. Allah Fuat Başkan'la yer göy razı olsun. Kalanı da değil mi? O Ergüdeli de değil mi? Allah ondan da razı olsun. O da ahlattı ama Allah ondan da yer göy razı olsun. Esed Bey'den. Allah hepsinden razı olsun. Hepsi yardım ettiler. Daha ne diyeyim Bedir'e?
Giden vali, gelen vali.
Dedim ya, he, Kars'ımızın giden vali, gelen vali dedim. Allah onlardan yer göy razı olsun. Onlar da yardım ettiler. El uzattılar, yolumuz yapıldı. Çok mutluyuz. Bakanlarımızdan, yeni Kars milletvekillerine hepsine teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Ahmet Aslan çok yardım etti. Adam çok ezildi.
Mur muradına erdin.
Heh. Heh. Yani daha ölsem de gamım kalmaz. Oğlum da yani çıksa da gamı kalmaz. İnşallah daha kaybetmez oğlum. Allah çıkanlara da hayırlısı nasip etsin, oğluma da kim çıkarsa.
İnşallah. Amin. Amin.
Allah oğlumu hiç sıradan seçmesin kurban olduğum Allah. Hükümet kapısından bu yanı getmesin.
Allah sana da sağlık, sıhhat versin her zaman.
Ha, Allah bana iman Kur'an versin, sağlığını edeceğim. Bundan sonra iman Kur'an nasip etsin.
Sağlık, iman, Kur'an hepsini versin.
Ha, ama bunu da bak böyle atarsın.
Sağ ol.
Allah hepsinden yer, göy razı olsun. Ya, hepsinden. Fuat Başkan durmadan gitti geldi. Selonu dalında durdu. Allah hepsinden razı olsun. Yer göy razı olsun. Yalnız kaymakam beyime bir ricam var. Millet, şey, milletvekillerine, mühendislere köyümüzün suyu yetmir. Köyümüzün yüksek yerlerine su çıkmır. Minnettarım, oraya da biraz su verseler çok teşekkür ederim. Köyümüzün ortası içi dışarı yerlere kışta düştüm hiç su çıkmayacak. Oğlum mahcup olur.
Heh, hepsine teşekkür ederim o suyu da çıkarttıklarına. Eski milletvekili Behri Bey geldi kapıya çıktı. Çok teşekkür ederim. Söz verdi. Sözü de bak yürüttü. Dedi bu nene yolunu yaptıracağım. Allah işini gücünü rast gelsin. Çok sağ ol. Teşekkür ederim ona. Hepsine hepsine. Hep çok da güzel oldu.
Yolda güzel olmuş.
Hiç olmasa oğluma çok gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim oğlum olduğu için. Sana sözünde durduk. Dağları deldi yol yaptı. Köye yol yaptı. Oğlum değil diye demirəm. Oğluma kalmayacak. Herkese yaptı. Bir oğlumun değil. Heh.